Çocukluğumun anıları ağaçlarda saklı. Bizim bir çitlembik ağacımız vardı. Yeşildi yemişleri. Kıyamazdık koparmaya. Mezarlıktaki göğermişlere salça olurduk. Bisikletlerimizle sefere çıkar, gelirse erketeye koyardık Cafer'i. Dizlerimizi kanatırdık taş duvarları aşarken. Cephane stoklardık tuftuflu mahalle savaşlarımıza. Bizden olmayana nedendi ki kinimiz? Bizim bir çitlembik ağacımız vardı. Sarıydı yemişleri. Mideye inecek bir gofret karşılığında tepesinde Fatiha'yı öğrenmiştim. Hem de bir günde. Tam kerrat cetvelinde halledecektim ki yere ve çekimine çarpılmıştı kerata bedenim. Ücretini bu kez peşin almıştım. Kucağımda geçmiş olsun abur cuburları, sağ elimde tükenmez dedikleri kalem. Alçılı koluma işlemiştim tüm tabloyu. Ezberlemiştim. Hem de dokuzlara kadar. Bizim bir çitlembik ağacımız vardı. Kırmızıydı yemişleri. Bıttım sabunu kokardı saçlarımız pazar akşamları. Gündüzünde buz gibi soğuk su satardık tribünlerde. Göz ucuyla izlerdik sarı fırtınaları. Midemiz kazınınca ısırırdık salçalı ekmeklerimizi. Hayata diş geçirir gibi. Çatlak ve nasırlıydı ellerimiz. Ne orak sallamış, ne çekiç tutmuştuk halbuki. Bizim bir çitlembik ağacımız vardı. Siyahtı yemişleri. Renklerinin döngüsünde özgürdü bedeni. Ta ki apartmanlar arasında kaybolana kadar. Nihayetinde de kırk yıllık bile değilmiş hatırım deyip testerenin dişlerinde inlemişti gövdesi. Biz ise sinmiştik menengiç kahvesi yudumladığımız balkonlarımıza. Bizim bir çitlembik ağacımız vardı. Hayattan alacağı vardı alacalı yemişlerinin. Çocukluğumun anıları renklerinde saklı.